Sizlerle Survival serimizin 3. bölümüyle karşınızdayım. Sessiz ama bu sefer sesli olacak. Kendimize depo yapacağız yani. Bu chestlerde doldurmayı bırakalım dedim yani. Size ben şöyle bir yapıp geleyim. Şöyle ilk önce köylerin evine gidip taş alacağım ama ilk önce kendimize şu bloklardan varsa bir sürü taşımız var. Ama bu kadar yeteceğini sanmıyorum. Yani yetmez diye düşünüyorum. Yemek de alalım ya. İyice tutmaya başladık. Şöyle şunları pişirelim de. Aç kalmayalım. Da iki hiçbir yerde yok ya. Şunları alayım. Bir tane şöyle koyayım. İşte ben sadece şu iki yerden alayım. Depo yapacağız sonuçta. <clears throat> Neyse. Şöyle bir şuraya buraya bir tane yapacağım. Büyük olmayacak. Küçük, çok küçük de olmayacak yani. Normal. Bizim ev kadar da değil yani. 1, 2, 3, 4, 5. Bu kadarcık olabilir. 6 da koy. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam. Bu kadar olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Çok böyle video kaplasın istemedim. Bu yüzden böyle küçük bir tane yapayım dedim. Neyse ki başka bir motor geçiyor arkadaşlar, özür dilerim. Başka bir bölümde madene çıkarız. Çıkmıştık bir kez birinci bölümde ama fazla bir şey toplamamıştık yani. Aslında altına başka bir şey yapabilirdik ama neyse. Şöyle güzel oldu. Hı, tamam. Arkadaşlar bu seride daha başka neler yapmamız gerekiyor? Başka neler yapmamız gerekir? Hatta <clears throat> isterseniz oyun finali de çağırabilirim bu seriye. Oyun finali arkadaşım Çağırabilirim. Tanımıyorsunuz, 100 abonesi vardı. Neyse ama yeni bir kanal açtı, idare yapıyor. Tanıyorsanız ne mutlu size. Neyse. Ben zaten orada diyecektim. Aslında böyle bir taş olan bir taşlı olan bir yer yapsaydık daha iyi olurdu ama burası olmasın ya. Uğraşamam. Böyle. Adımı da değiştirdim. Aslan TR yaptım. Başka var mı diye bir bakayım şöyle. Bakıyorum çünkü bazen. Böyle yeri bir açalım. Şöyle su baskınıydı her yer yani. Bak, demir mi? Ben buraya taş. Yok, buraya kazmadım ya. Diğer bir bölümde ya da bu bölümde gidelim ya. Birazcık bakarız. Birazcık birazcık ama. Neyse. Gidip kendime yeni bir kazma yaparım. Şöyle. Sorunları da bunu unutmayalım yani. Ben unutmayayım diye hep koyuyorum. Şöyle alayım şunu. Bir kazma. Şimdi. Şöyle ilk önce bir devam. Burası yapılmış. Neyse. Şimdi yapayım. Çok korktum ya. Nereden de çıkıyor zaten. Bunda. Bu ikinci bölümde keşfetmiştim. Görmedim aslında ben bunu. Sonradan gördüm. Buraları da ben yağmaladım. <clears throat> Öyle katalım da iyi olsun. <clears throat> Maalesef. Ama atacağım tabii ki de. Bu uzun bir video olacak. Tabii. Şöyle kazalım. Şu an cumartesi. Bunu bugün atarım ya. Aynen. Bugün atarım. Şöyle kasalım şu yerleri. Hop. Lan. Bunlar neymiş? Neyse. Aldım sonuçta. Evet. Tamam. Şu yerlerden biraz bu köyden kendime tahta toplayacağım. Çünkü iyi yapıyor yani. İyi mal oluyor böyle ağaç toplamaktan üşendiğim için ben. İyi oluyor yani. Ama benim için yani bu benim fikrim. Neyse. Sadece düşüncemi sordum tabii ki de. Yani sizin düşünceniz farklı olabilir. Neyse. Böyle yeterli kadar gidelim. Böyle elektrik ekmeğe bakalım. Neyse. Neredeydi bizim ev? Şu taraftaydı. Hı. İnşallah doğru gidiyoruzdur. Heh, şu tarafta. Şu yer. Düz bir yer seçtik biz de iyi oldu. Şöyle ilk önce birazcık yağmalıyım da. Şu yerleri. Bari ev kullanılmıyor. Bari biz kullanalım değil mi? Yani israf boşuna bu tahtalar. Bu tahtalar israf. Ben de ne boş boş konuşuyorsam artık. Neyse. Şöyle. İyi bir şekilde alalım. Kendimize güzel şeyler alalım. Bunlardan. Hop. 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 Bu kadar. Gidelim. Hı. Annem zaten okula gidiyor arkadaşlar. Bu yüzden az oynayayım. Telefonla çekeyim.
Sınavım olduğu için bütün TEOG sınavı olanlara geçmiş olsun diyorum. Çok çalışın. Bu yıl TEOG sınavları zormuş diye duydum haberlerde. Bu yüzden iyi çalışın arkadaşlar. Neyse. Evet arkadaşlar. <clears throat> Yatalım biz. Böyle. Evet. Bunu. Tamam. Şu eşyaları koyayım. Arkadaşlar. <clears throat> Ne diyeceğim onu? Neyse. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bay bay.